Geçtiğimiz günlerde Edirne Belediye Meclisi'nde alınan zam kararı doğrultusunda şehir içi ulaşım sistemi ETUS'larda nakit binişler beş Türk lirasından yedi Türk lirasına çıkarılmıştı. Gerçekleşen zamlı fiyatları ise ETUS'larda uygulamaya başlandı.
Memnun değiliz. Hem ETUS'lar kalabalık hem fiyatlar arttı. Yani zaten geçim zor.
Yani gidilen mesafe
Bir de artı bu şekilde olması hiç iyi değil.
bir de e, kısa mesafeler biliyorsun, çok uzun mesafeler yok Edirne'de.
Aynen, hem hem kısa mesafe hem pahalı fiyat ve ETUS'lar çok kalabalık hem rahatsız edici.
Ya sınav e, bir de.
Düzelmesini istiyoruz tabii ki.
Ben şimdi dört seneden beri lise okuduğum için yani ilk ben Edirne'ye geldiğimde sene iki bin on yedi idi. O zamanlar e, iki liraydı sanırsam. Şimdi yedi lira olmuş ya ama tabii şimdi herkes kendine göre daha haklı. Akaryakıta gelen zamlar, şimdi işte aracın bakımı var, osu var, busu var. Yani zam geliyor, memnun değiliz.
Gerçekten çok farklı bir şey. Yani her zaman beş liraya gidip geldiğimiz yol parası olmuş yedi lira. Yarın üç gün sonra olur on lira. Bu kadar yani vatandaşın hakkını niye yiyorlar? Yani bu üç lirayı alsan nedir, almasan nedir? Yani iki lira seni ne zengin eder ne beni zengin eder. Yani nedir yani bu bu kadar sıkıntı? Yani bütün turistlerin ak- akım yaptığı yer buralar. Yani bir öğrenci mesela bindiği zaman öğrenci kim bilir hangi şartlar altında, hangi zorluklar altında gelip burada okuyor. Ben de e, çocuk babasıyım. Ben de evlat yetiştiriyorum, okutuyorum ama yani Allah hepsinin yardımcısı olsun. Bir tek yani Edirne değil yani Türkiye için geçerli bu. Sabah taksiyle e, terminalden bu tarafa geldim. yüz yetmiş beş lira taksi parası ödedim terminalden. yetmiş beş lira dedim yere yüz yetmiş beş lira taksi parası ödedim. Yani mesafe uzun bir yol mesafesi dersin sanki yani böyle çok büyük bir şeyleri var.